Simge hoş geldin.
Hoş bulduk.
Başlıyorum.
Harika.
Eczacıbaşı.
Başarı.
Hande Baladın.
Canım kankim.
Ferhat Akbaş.
Ferhat Akbaş. Dinamik.
Tijana Bošković.
Lider.
Maja Ognjenović.
Klas.
Paris 2024.
Keşke.
Milli takım.
Güçlü kadınlar.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
<laughs> Ne dedim kanka? <laughs>
Eczacıbaşı taraftarı.
Tigers.
Hüseyin Aköz.
Babam.
Sezgin Aköz.
Canım annem.
Atom Karınca.
Ben.
2 numara.
Simge Aköz.
Ebrar Karakurt.
Pembe şeker.
Smaç vurmak.
Hayalim.
Libero.
Çilekeş. <laughs> Ay.
Neslihan Demir.
Komik.
Söndürün kalbimi.
Kötü taklitler. <laughs>
Olimpiyat madalyası.
En büyük hayal.
Eda Erdem.
Eda abla için lider derim. Halihazırda dedim diye bir başka bir şey düşündüm ama lider.
Mantar.
Hiç sevmem.
Haluk Bilginer.
Masumiyet.
Zülfü Livaneli.
Huzursuzluk.
Kuru pilav.
En sevdiğim.
CEV Kupası şampiyonluğu.
Harika.
Lauren Heyrman.
Çılgın.
Giovanni Guidetti.
Daha çılgın.
Şarkı söylemek.
Güzel.
Hayalim.
Bol bol madalya.
Teşekkür ederiz.
Ben